Ha.
Özel sektör.
Özel sektörde. Kendine ait evin var mı?
Var, yeni aldık. Bir tane de ailemle yaşadığım ev var. Bir de Tekirdağ Şarköy'de de yazlığımız var.
Ha.
Oh ne güzel.
Dublesli.
Hmm.
Maşallah.
İyi. Boş vakitlerinizde nelerden hoşlanırsınız?
Boş vakitlerimde e,
Evet.
boş vakitlerimde spor yaparım. Ondan sonra e, gezmeye çıkarım.
Bu sinek ne ya? Görmediniz mi onu?
Başında.
Bir sinek. Uğur sineği diyelim.
Ondan sonra e, sinemaya giderim. Bu kadar.
Uğur sineği.
Öyle boş vakitlerimi geçiriyorum.
Hmm. Mesela benim mesela benim özel bir günüm.
Sen mesela nasıl geçiriyorsun boş?
Mesela doğum günü ya da bir
Bize gelsin.
Sürpriz.
özel bir günlerde nasıl bir hanımefendiyi memnun edersin, yani tatmin edersin?
Sürpriz yemeğe çıkarabilirim veya özel bir sürpriz hazırlayabilirim.
Hı. Hmm.
Öyle şaşırtırım insanları.
Yani şaşırtmak amacıyla diyorum zaten. Ne yaparsın demek istiyorum.
Yemeğe çıkarabilirim veya da bir yerde sürpriz bir parti gibi bir şey düzenlerim.
Hmm. Hmm.
Öyle bir şaşırtırım sizi.
Hmm. Ondan sonra evlenince ailenizle mi yoksa ayrı mı yaşamayı düşünüyorsunuz?
O ön sonradan konuşacağımız talip olduğum kişi.
Yani nasıl bir fikriniz vardır ufacık dahi onu.
Dışarı e, ayrı veya ev bir fark etmez benim için.
Hı, ayrı da yaşayabilirim diyorsunuz.
Eş ayrı da yaşayabilirim.
Hmm.
Yani iki üç tane ev olduğu için ayrı da yaşayabiliriz yani.
Hmm.
Siz boş vakitlerinizde nelerle
Ben boş vakitim fazla olmuyor. Çalışıyorum yani. Yani nasıl desem, evde olsam dahi ev işleriyle uğraşıyorum. Dışarı gidiyorum, dışarı işiyle yapıyorum. Yani bir yere, tekstile bir yere girsem orada çalışıyorum. Eve geliyorum tekrar gene kendi işimi kendim yapıyorum. Annem yaşlı olduğu için makineden anlamıyor.
tekrar
Makineye kendi çamaşırımı yine akşamları kendim atıyorum eve gelince. Hani boş vaktim olmuyor fazla o yönden.
e, eğer talibin evlenirsen burada mı yaşayacaksın yoksa başka yerde mi yaşayacaksın?
Ya benim için fark etmez. Eğer çok seversem, o kişi bana kendini sevdirirse her yönden, her yönden bana kendini sevdirirse istediği yerde yaşarım yani. Benim için hiç fark etmez.
Ne güzel.
Ben altı ay, üç ay gibi
Doğru değil mi ablacığım?
Evet.
Karşımdaki insan beni her yönden, her yönden bana kendini sevdirirse,
Evet.
Bravo.
Doğru. Her yerde yaşarım.
sevdirirse her yerde yaşarım yani.
Helal olsun.
Yani nerede karnın doyuyorsa orada yaşarsın.
Tabii.
Mesela siz burada kendi memleketinizde misiniz? Burada mesleğiniz icabıyla burada ikamet ediyorsunuz
Doğru.
Oraya gitmem, buraya gitmem diyenlere
mesela yani.
Tabii.
örnek olsun bak.
Yani.
Bravo.
Yeter ki seveyim, her yere giderim diyor.
Öyle.
şey benim erkekten fazla bayanlarla şey yapıyorum iş dolayısıyla.
Ama ben çok kıskanç bir insanım.
Kıskan.
Ne yapacağız?
Çevremdekilerin çoğu çalıştığım iştekiler hepsi bayan.
Sev, eğer seversem bir insanı çok kıskanırım.
Peki sen de çalışıyorsun. Senin çalıştığın yerde hiç erkek yok mu Hatice?
Benim çalıştığım yerde var erkek.
E o zaman ne kıskanıyorsunuz birbirinizi? Çalışırken iş arkadaşlarından kıskanılır mı?
Çünkü benim özel, özel sektör olduğu için bayan çok benim orada çalıştığım. Çevrem hep bayan çünkü.
Ama o güveni sağlarsa kıskanmam.
Tabii.
O, o karşıdaki insan güven, evlilikte en büyük şey, en büyük manevi yönden, maddi yönden demiyorum. En fazla güven benim için. Saygı birinci sırada, bir de güven ikinci sırada.
Yorum yapmak ister misiniz? Ee, Hatice ile Tarık için Nevin bir şey söylüyor.
Bir soru, evet. Tarık'a bir şey, bir soru sormak istiyorum. E, hayalindeki kadın profili nasıldır? Bir de e, o profil e, uygun mu Hatice?
Profil derken canım açıklamasını yap.
Özdeşleşiyor. Ama ben Tarık'tan istedim açıklama yapmasını. Evlenmek istediği,
Profil derken ne demek istiyorsun onu soruyor.
Ne demek istiyorsun şimdi şu an?
evlenmek istediği kadındaki yani özellikler nedir?
Ö-
Allah'ım bundan, ablacığım şundan yorum
Ee, Hatice'de görebildin mi o
özel sek...
istemiyorum ben ya.
özellikleri?
Şun, Nevin, Nevin'den mümkünse hiç benim hakkımda yorum.
Özel...
Ben çıkınca buraya yorum yapma.
Ben senin hakkında yorum yapmadım ki. Tarık hakkında yorum.
Tamam olsun, o benim adayım. O benim adayım canım, gene istemiyorum.
Tarık'a sordum. Cevap vermek isteyebilir yani.
Benim aday, adayıma dair yorum yapmanı istemiyorum.
Adaylarına da.
Evet. Evet canım.
Kıskandın mı adayını da?
İstemiyorum.
Zaten olsa da ben istemem ki Nevin'i. Nevin benden kat kat.
E ben sana gel bana talip ol demedim. Neden üzerine alınganlık yaptın şimdi?
Ta, talip değil, sen orada bu ikinci oldu. Sen bana so- hiçbir zaman bir laf söyleyemezsin. O klasiği sana görmüyorum.
Duydun mu canım?
Çünkü
Klasik
Öyle demeyin birbirinize. Tamam Nevin bırak mikrofonu sen.
Güzel güzel konuş.
Ee, rica ediyorum.
Güzel güzel.
olduğunu merak. Biraz üslubu farklı konuşmak.
evet ben, ben yabancı yerlerden geldiğim için, oralarda yetiştiğim için, onun için ben bu, Türkiye'ye fazla çeviremiyorum.
Ben duygu, duygudan, duygudan yorum istiyorum. Neyse boş ver.
Yurt dışından gelmiş. Yurt dışından.
Tamam.
Duy, duygudan yorum istiyorum ablacığım.
Kimse seni eleştirmiyor, sen de milleti eleştirme.
Duygudan.
Oturduğun yerde otur.
Duygu.
Duygu.
Tarık Bey, yaşınız kaç?
otuz bir.
otuz bir. Ee, bir de şöyle bir durum var. Bizim Hatice evde çok aşırı de- aşırı derecede titiz. Seda abla bulaşık yık- bulaşık yıka- yıkarken bile kalkıyor, musluğu bile yıkıyor ya. O kadar aşırı derecede titiz.
Hatice.
Aferin, temiz temiz.
Yani karşısında gelen beyefendinin bayağı bir titiz olması lazım.
Ya herkesin eli değiyor oraya diye. Ellerim kaşıntı oldu biliyor musun? Doktora burada çıktım, iyileşmedim. Bu sefer izin aldım sizden, Bartın'a gittim. Bir doktora çıktım, ancak düzelmeye başladı.
Temiz. Titiz kadın ne güzel, tertemiz kadın.
Titiz.
Ben de zaten titizim.
Tarık sen de sen de titizsin.
Bulaşık makinesinden çıkarttıklarımızı bile diziyorum. Dizerken de kurulayıp tekrar yerine koyuyorum.
Tekrar yerine koy.
Bir daha yıkıyorsun.
Evet.
O suları çok arayacaksınız sonra.
<laughs> Susuz kalıcı.
Ben hiç aramam.
O suları harcayın.
Depo var, iki tonluk depo var çatıda.
Olsun, o iki tonluk da biter.
Harcayın.
<laughs> Yani orasını doğru söylüyor abla.
Suları dikkatli harcayın.
Yağmur yağmazsa.